Evet arkadaşlar, Halk Casino kanalına hoş geldiniz. Bugün Sweet Bonanza'da şansımızı arıyoruz tekrardan. Dün Sugar Rush'tan güzel kazandık. Bugün de inşallah kazanmak için oynayacağız. on dört bin liralık bir kasamız var. bin altı yüz lirayla başlayalım gene. Bana bol şans, size iyi seyirler diliyorum ve başlıyorum. İnşallah siz keyifli vakit geçirirsiniz. Biz de kazanmaya devam ederiz diyorum. İnşallah kazanacağız. Bonanza bizi üzmez inşallah. Dün üz, çok güzel bu arada geldi. Çarp, çarpan gelmedi. Geliyor ama çarpanlar inmiyor. Vallahi dün yılın oyunu Sugar Rush'tan güzel kazandık. Yani ufak da olsa alıyoruz bir şeyler. Boş yok serimize devam etmek istiyorum. İnşallah devam edeceğiz. Vallahi bu arada çok boş döndü ya. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Son dakika bir şey alalım bari. Aa, olmadı. <clears throat> Evet arkadaşlar, üç yüz lira, bin altı yüz, bin üç yüz lira zararımız var. iki bin liraya doğru arttırıyorum. Dün güzel hepsini bastık. En son dakika vurduk. Bakalım bugün inşallah kazanacağız gibi gelsin diyorum. Devamı gelsin be. Devamı gelsin işte, devamı. Alıp alıp ilerleyelim. Alıp alıp ilerleyelim. Boş geçme, dört çarpan da gitti. Devamı gelsin güzel. Muzlardan bir şey gelmedi maalesef. Bari free spin geleydi. Şansımız bir kat daha artardı. Derken muzlar güzel. Çok güzel. Mavi şekerlerden bir şey alabilir miyiz? Alamadık. Devam devam devam. Patlat bir şeyler gelsin. Free spin ver bari. Çok güzel. Bir de çarpan indir be. İndir bir çarpan. Tam zamanı. Tam zamanı. Tam zamanı be. Ya geç bu free spin verdi de çarpan indir mi? Bir de çarpan indirseydin. Ne vardı? Kazanmamız lazım. Kazanmamız lazım. Devam devam. O çarpanlar çok güzel. Üzümler. Üzümler güzel. Karpuzlardan bir şey gelir mi? Gelmedi. Karpuzlardan da bir şey gelseydi var ya. Çok güzel olurdu. O, o çok güzel. Üzümler. Ah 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 ah. Bir iki tane daha patlasan ne vardı? Kazanacağız. Dost ve düşman bilsin ki kazanacağız. İnşallah kazanacağız. Burada hiç belli olmuyor çünkü. Ne zaman ne olacağı belli olmuyor.
Vallahi bin liralık bir zararımız var. ikiden mi devam etsek, üçten mi? üç yapalım ya. üçten devam etmek istiyorum. Gelsin ya. Ya gelecek ya gidecek. Ya gelecek ya da gidecek. Devam devam devam. Çok güzel. Devamı gelir mi? Devamını kesiyor işte. Devamını kesmesen akacak ya. Üzme bizi bonanza. Alalım mı şeyler? Bak düşüğün açtan aldık. Bugün de sana geldik. Almamız lazım. Çarpanlar çok güzel ama patlayanlar devam etmiyor. Üzülüyoruz. İncitme bizi bonanza. Lütfen incitme. Devam. Üzümler. Çok güzel. Karpuzlar. Oh, çok güzel. Bir güzel bir çarpan. Bir güzel bir çarpan indir be. İndir şu çarpanlar artık. Gram mı girdi bu çarpanlara? Devam. İndirmiyor. Bir çarpan indirmiyor ya. Çarpan güzel. Devamı gelsin üzümler. Çok güzel. Karpuzlar. Devamı gelmedi. Devamı gelmiyor. Kesme ya. Kesme burada. Son dakika bir şey alak bari. Çok güzel. Güzel. Devam. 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 Vallahi arkadaşlar üç bin lirayla devam ediyorum. Hiç durmayalım ya. Zarardayız bugün. Bugün zarardayız. Allah'ım Allah'ım. Çok güzel başladık. Allah'ım Allah'ım. Bak durmuyor. Başlayamadık. <laughs> Başlayamadık. Daha yeni başladık. Güzel güzel. İşte böyle devam et ya. Bak böyle devam et. Alıp gidelim. on iki çarpan gitti. on beş de gitti. Üzümler, erikler çok güzel. Ver çarpanı be. Ver şu çarpanı lütfen ver. Ver şu çarpanı. Ya ver ya. Ver şu çarpanı ya. Lan ne güzel geldi işte. Vermiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Vermedi. Vermedi mi vermiyor. yirmi beş çarpana bir şey alaydık. elli. Allah'ım Allah'ım. Hepsi gitti. Son, son dakikada bir şey alamadık. Vallahi arkadaşlar ne yapalım bilmiyorum ki. dört bin lira yapayım ya. Arttırıyorum ya. Al. Arttırıyorum ya. Ya gelecek ya gelecek ya. Gel ya. Ya sen geleceksin ya biz biteceğiz. Gel artık. Çok güzel. Patlamaya devam et. Çok güzel. Ver indir bir çarpan. Çok güzel. Bir çarpan daha gelir mi? Gelmedi. Olsun. Boş geçme en azından. Boş geçme. Çok güzel. Üzümlerden bir şey alır mıyız? Alamadık. Free spin güzel. Bir çarpan indir. İndir şu çarpanı ya. İndir ya. Bak gene aynısı oldu. Free spin geldi mi arkadaşlar, çarpan vermiyor.
Tamam, çok güzel. Devam gelsin. Güzel geliyor ama devamı gelmiyor. Ya kesme. Yıktın bizi ya. Bak yirmi çarpan da araya gitti. Çarpanlarımız araya gidiyor. Yapma, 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 yapma. Devam. Çok güzel karpuzlar. Ver çarpanı işte bak. Güzel bir çarpan indir. İndir. İndir şu çarpanı ya. Şu çarpanı indir ya. Ya üç yüze kadar ulaştık. Vur bir tane çarpan bir gelse var ya. Deli para kazanacağız ama gelmiyor. Çarpan indirmiyor o kadar patlamaya rağmen. Devamı gelir mi? Erikler. Güzel. Ver çarpan. Ver çarpan. Bak gel aynısını yapma. Ver şu çarpanı ya. Bu çarpanlara gram mı girdi ya? Ver bizi incitme ya. Çok güzel. Devamı gelsin. Devamı gelmiş. Vallahi diyorum çıldırttın bizi ya. Bizi çıldırttın ya. Erikler, muzlar. Çok güzel. Karpuzlar. Çok güzel. Patla karpuz. Çok güzel. Muzlar. Vallahi güzel aldık bu sefer. Aldık mı güzel bir şey? Aldık, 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 aldık. Aldık. Vallahi kasamızı. Vallahi gene dört bin lira bir zararımız var ya. Hatta üç bin lira bir zarar. Ya bin lira da arttırıyorum ya. Vallahi arkadaşlar. Ya geleceksen gel ya, ya herro ya merro ya. Vallahi. Etinden korkmuyoruz. Devam. Devam. Çok güzel. Devamı gelir mi? Geldi. Çarpan gelir mi? Çarpan gelir mi? Çarpan. Çarpan dilimde tüy bitti. Yine artık güzel bir çarpan. Beş indi ya. Beş indi ya. Vallahi beş hiç yok daha iyidir gene de. Fazla inseydi daha güzel olurdu ya. Devamı gelmedi. Devamı gelmedi. Karpuzlar güzel. Muzlar, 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 muzlar. Meyvelerden nefret ettirdin o insan bana. Gel artık. Boş dönme. Güzel. Devam. Devamı gelmiyor. Kesiyor, hemen kesiyor. Vallahi arkadaşlar. Sinir katsayılarımız yükseliyor derken. Ver şu çarpanı artık bak. İndir. İndir. Niye indirmiyorsun? Vallahi ya. Ya yeter biliyorsan yeter ya. Al. Al ya. Ya vuracağız ya vuracağız. Al. Varımızı yoğumu veriyorum sana ya. Vallahi psikolojimizi bozdun ya. Ya vereceksen ver, ya vereceksen ver ya. Devam. Güzel. Çarpan indir. İndir şu çarpanı. İndir ya. İndir, indir. Ya bugün hiçbir şansımız yok bizim ya. İndir ya çarpanı. Ya bir dünya para verdik. İndir şu çarpan artık ya. Bak çarpanların hepsi gidiyor. Allah'ım Allah'ım. Abo hepsi boş. Hepsi boş ya. Ver güzel bir şey. Ver, al. Kesiyor, hemen kesiyor.
Son dakika ver bari. Ver çarpanı. Güzel bir çarpan ver. Bir çarpan daha indir. İndir bir çarpan daha. İndir. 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 Lanet olasıca. İndir. İndir. Ömrümüzü tükettin ya. Ömrümüzü tükettin ya. Varımızı yoğumuzu aldın ya. Vallahi arkadaşlar bugün şansımız yok gibi ya. O kadar paraya çok zararımız var. on iki bin liralık bir zararımız var. Vallahi daha oynamak istemiyorum. İçimden gelmiyor vallahi. Moralim bozuldu ya. Bir çarpan indirmiyor. Ne güzel şeyler geliyor. Bir tane çarpan indirmiyor ya. Vallahi arkadaşlar videoyu burada keseceğim ya. Gerçekten sinirlendim biraz. O yüzden videoyu burada kesiyorum. Vallahi benim şansım olmadı bugün ama inşallah sizin şansınız bol bol olur. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Oyunun linkini yorumlar kısmına bırakıyorum. İnşallah bol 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 siz kazanırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.